Teknoloji Paylaşım kanalından herkese merhabalar. Bu videomda arkadaşlar size bilgisayar oyunlarında nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Bunun için Cheat Engine adlı programa ihtiyacımız var. Şu gördüğünüz şekli, ikonu böyle. Bunu size vereceğim arkadaşlar. Bunu indiriyoruz sadece. Başka bir programa ihtiyacımız yok. Ben indirdim, önceden vardı. Şimdi oyunumuzu açtık arkadaşlar. Hile yapmak istedim, oyunu açtım. Bunda para hilesi yapabiliyoruz. Gördüğünüz şu an benim 1 milyon var. Burada 1 milyon dinar var. Ben bunu değiştirmek istiyorum. İlk yapmamız gereken arkadaşlar, oyunumuzu açıyoruz. Oyun açıkken ben 64 bit versiyonunu açacağım programın. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar şu sol üstte gördüğünüz bilgisayar ikonuna basıp buradan oyunumuzu seçiyorsunuz. Empire Exe. Benim oyunum bu. Ben Empire Total War'da yapmayı tercih ettim hileyi. Çoğu oyunda çalışıyor arkadaşlar. Çalışmadığı oyun çok az miktarda. Şimdi ben paramı değiştireceğim ya. Burada 1 milyonum var. İlk olarak 1 milyon olarak yazıyorum buraya. İlk taramayı başlatıyorum ve karşıma bir sürü sonuç çıktı. Çok fazla da çıkmadı ama ben bunu tek bir sonuca, yani şurada tek bir tane adres gözükecek arkadaşlar. Ona kadar indireceğim. Şimdi ben bu parayı değiştireceğim ki buradaki değişikliği algılasın program. Şuradan bir bina yapalım. Kaç oldu? 999.000 oldu. Buraya ikinci rakam yazıyorum. Next scan diyorum ve karşıma tek bir adres çıktı. Bu adres bu paranın değeri arkadaşlar. Bu paranın değeridir. Bunu ben change sağ tıklayıp Change value of selected addresses diyoruz. Buradan paramızın değerini kaç yapacağız? İster arttırın, ister azaltın. Ben 4 yapayım. Farklılık gözüksün. Gördüğünüz gibi paramız 4 oldu arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.